Kıymetli dostlarım, herkese selamlar. Yeni bir konuyla tekrar karşınızdayım. Efendim, KPSS hazırlık süreci uzun bir süreç. Aynı şey YKS öğrencilerim için de geçerli. İnsan tekniksiz, taktiksiz ilerleyemeyebiliyor. Sadece güç, sadece kondisyon yetmiyor. Aynı zamanda ne zaman neyi yapman gerektiğini de bilmen gerekiyor. Belli bir süredir başlattığınız çalışmalar artık belli bir olgunluğa ulaştı. Eskilerin tabiriyle bir kemale erdi. Ve sizler artık sonucu, neticeyi görmek istiyorsunuz. Yüksek yüksek netleri görmek istiyorsunuz. En doğal hakkınız. Hocam ben şu anda hangi neti görsem iyiyim, yani ben kendime nasıl olmuşum işte diyebilirim. Değerli arkadaşlar, %70 düzeyindeysiniz. Konuları bitirdiniz. Bitirdiğiniz konulardan çıkan soruların %70 ve üstünü yapıyorsanız sizler şu anda iyi bir yerdesiniz. Sınava hazırsınız demiyorum bakın. Sınava girmeden önce %90 seviyesinde olmanız lazım. En düşük limitinizin %85 olması gerektiğini bilin. Hocam ben şu anda soruların %50'sini çözüyorum. Değerli dostum, sen olmamışsın. Açık ve net konuşuyorum. Dolayısıyla ben hiç öyle suni tesellilerden hoşlanmam. Birilerinin sana gerçeği söylemesi gerekiyor. O zaman ne yapacaksın? Konu eksiğin var senin demektir. %70 civarında doğrum varsa net demiyorum. O zaman soru eksiğin var. Peki hocam bu kadarcık net beni bir yere taşır mı? Taşımaz. O zaman sen hedefin ne olmalı? Minimum %85, ideal olan %90, en güzeli %100. Ama ben %100 diyerek seni strese sokmak istemiyorum. Neden? Çünkü hedefi çok büyük koyarsam, hedefi çok yüksek görürsen o zaman ona tırmanmak için bir tahrik edici unsur olmayabilir. İştahın kaçabilir, gözünde büyüyebilir, korkabilirsin. Buna girmiyorum. Peki hocam çalışıyorum, çalışıyorum. Bazılarınız o kadar yanlış çalışıyor ki. Hocam diyor ben bütün coğrafyayı bitirdim. Şimdi soru çözmeye geçtim. Yani ben bu mesaja ne cevap veririm? Ben bu mesaja genelde kızarım. Bütün ders çalışıldıktan sonra değil, her ünite çalışıldıktan sonra sorular çözülür. Bazı şeyleri ben bileceğinizi düşünüyorum. Doğrusu söyleme gereği bile duymuyorum ama demek ki söylemek gerekiyormuş. Her ünite bitiminde coğrafi konum bitti, iklim bitti. Hemen o konuyla ilgili soruları çözüyorsun. En az kaç? En az 250. Her bir ders için böyledir. Sadece coğrafya için demiyorum. Bakın en az diyorum fakat sizler en aza talip olmuyorsunuz. Tabii ki sizler en çoğa doğru talip olacaksınız. Peki hocam %70 seviyesindeyim. Bunun üstüne nasıl çıkarabilirim? Değerli dostum, öncelikle şunu bilmende fayda var. Bu saatten sonra netlerin biraz daha gıdım gıdım artar. O yüzden strese girme sakın. Şu ana kadar netlerin hızlı bir şekilde artmıştır ama artık yavaş yavaş finale yaklaşıyorsun. Toplam hedefe yaklaşıyorsun. Toplam hedef çözeceğin soru sayısına. Dolayısıyla artışların biraz daha gıdım gıdım olacaktır. O yüzden bu işin doğallığını bir kere bil. Kendi kendine şeyler yapma, yani sistemler etme. Efendim ne yapacağız hocam?
Nasıl netlerimizi arttırabiliriz arkadaşlar? Söylüyorum ne yapacağınızı. Benim coğrafya soru bankasını alıyorsunuz. Coğrafya adına söylüyorum. Soruları şöyle bir çözdükten sonra o kitabı bir suyun içerisine koyuyorsunuz. Daha sonra suyu bir gün dinlendiriyorsunuz. Ondan sonra içiyorsunuz dermişim. Bu çözümler eminim ki birçok kişinin daha çok ilgisini çeker. Bizim halkımız böyle pratik kestirmeci şeyleri sever ya, efsaneleri, efsunları sever ya. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Yine bileğinizle yapıyorsunuz. Yapmanız gereken şeylerden biri, her bir branştan, her bir dersten en az 3 soru bankası çözdün mü dostum? Çözdün. Ondan sonra bir dördüncü soru bankasını alacaksın. Bu soru bankası zor sorulardan müteşekkil olacak. Neden? Sen soru tipini ne kadar çok görürsen, ÖSYM'nin soracağı bir sorunun ne kadar değişik varyasyonlarını çözersen o kadar hazır olursun. Bu bir kenara koyduk. Hocam soru bankalarım bitti. O zaman branş denemesine geçiyorsun. Her bir dersin branş denemesini çözüyorsun. Branş denemelerinin soruları biraz daha kallavidir. Sizi biraz daha geliştirir. Geçtim. Hocam bunları yapmakla beraber yine de yanlışlarım çıkıyor. O zaman nokta atışı yapacaksın. Neye nokta atışı yapacaksın? Hangi konudan daha çok yanlışın çıkıyorsa yanlış yaptığın soruları bir yere yazacaksın. Daha sonra bir gece ansızın o konuya operasyon yapacaksın. Evet. Hangi konudan daha çok yanlış çıkarıyorsan onu yazıyorsun ve o konuyla ilgili adeta kendini kampa alıyorsun. Bu yarım günlük kamp olabilir, bir günlük olabilir, 3 günlük olabilir. Bir konuyla ilgili 3 günden fazla kamp olmaz. Aslında bir dersle ilgili maksimum bir haftalık kamp yapmayı tavsiye ederim. Neticede coğrafyada siz oturduğunuz zaman tarihte fark etmez. Bir günde işiniz sadece soru çözmekse, başka bir işiniz yoksa en az 300 soru çözmeniz lazım. Dolayısıyla hangi konuda çok yanlış yapıyorsan yapamadığın konuları bir listesini çıkarıyorsun ve o konulara bir bordo bereli gibi operasyon yapıyorsun. O konuyla ilgili bütün soruları derliyorsun. Çıkmış sorular başta olmak üzere o sorunun incini, cıcığını kavruyorsun. Bakın ben yaşamda tecrübe etmediğim hiçbir şeyi sizlere söylemiyorum, hiçbir şeyi öğütlemiyorum. Ben lisede fizik dersinden girdiğim bir sınavda bütün okul dökülmüştü. Hoca marifet sergilemişti kendince. Herkese zor sormuştu. Daha doğrusu anlatmadığı şeyler sormuştu. Ben 35 almıştım. Öğrencilik tarihim boyunca beni en çok üzen, en aldığım en düşük nottu. En yüksek alanda 50 almış. Her neyse ben o fizik dersine kadar 35 aldığım sınav fizik kitabını aldım. Öyle bir yuttum, yaladım ki 7 defa bitirdim. 8 defa kitabı, defteri bitirdim. Daha sonra bunlarla ilgili sorular çözdüm ve aynı hocadan 100 aldım. Evet, o zaten koca listede 2 kişi 100 almıştı. Yani şunu demek istiyorum. Hangi konuda yanlış yapıyorsan dostum ona nokta atışı operasyon yapacaksın. Bu konuda anlaşalım. Geçiyorum bir başka olaya. Hocam peki hangi saatlerde soru çözümü yapalım? Soru çözümünü özellikle zorlandığınız dersleri sabahın erken saatlerinde yapmanızı tavsiye ederim. Başka yatmadan önce de arkadaşlar soru çözülebilir ama yatmadan önce tekrar yapmanızı tavsiye ederim. Hangi konuda tekrar? Sizler haftalık tekrarınızı ihmal etmeyeceksiniz. Neden? Binlerce veri beyine giriyor ister istemez. Unutma dediğimiz olay yaşı gerçi ben unutmayı kabul etmiyorum. Hatırlayamama dediğimiz olay olabilir.
O yüzden haftalık çıkarıp cilalayıp tekrar yerine koyuyorsun. Bu bir hafıza tekniğidir aynı zamanda. Bu da ne yapıyor? Konuları dinç ve diri tuttuğu için onu unutman biraz daha zor oluyor. Dolayısıyla daha az yanlış çıkarıyorsun. O zaman tekraren söylüyorum, yatmadan önce tekrar yapıyorsunuz. Haftalık tekrarınızı yapıyorsunuz. Özellikle zorlandığınız derslerin sorularını sabaha doğru çözüyorsunuz ve çıkmış soruları kesinlikle çözüyorsunuz. Özellikle eğitim bilimlerinden, piyasadaki denemelerden ziyade ÖSYM'nin sorduğu sorular daha nitelikli. Ve soruyu çözerken arkadaşlar ben sizden şov beklemiyorum ki. Tak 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 hocam 1000 tane çözdü. Bu marifet değil. Soruları analiz etmeni istiyorum. Tamam, bütün soruların analizi olmayabilir. 300 sorun tek tek yapamayabilirsin ama bunun en az 50 sorusunu analiz etmelisin. Yani tamam cevap budur ama bu şık neden olmaz? ÖSYM bu şıkkı neden sormuş? ÖSYM şıklarda verdiği şeyleri ileride sana direkt soru olarak sorar. Bunu da unutma. Hocam başka ne tavsiye edersin? Bak bütün yolları söylüyorum. Soru çözüm videolarını dinle. Her bir dersten vardır diye düşünüyorum. Benim de anlattığım soru çözüm videoları var. Hem benim hocam kanalımda hem kendi kanalımda özellikle coğrafi konumdan, iklimden çok soru kaçırıyorsunuz. Ve ben Instagram'da yaptığım canlı yayınları kendi Amiral Soru Bankamdan sizin zor dediğiniz, kıvrana kıvrana hocam bu bizi döktü dediğiniz, Amiral'in en zor dediğiniz soruları ne kadar böyle tereyağından kıl çeker gibi çözdüm. Bunların bir kısmını YouTube kanalıma yükledim. Dinle, anlamazsan ondan sonra gel yanıma. Ha, benden anlamayabilirsin. Çok değerli hocalarımız var. Onların soru çözümlerini izle ya da dinle. Herkesin herkesle frekansı uymayabilir ama şunu demek istiyorum. Sen bu sorunu aşman gerekiyor. O yüzden hocaların videolarında çıkmış soru çözenleri ya da işte soru çözüm videolarını mutlaka takip et. Bir önerim de şudur arkadaşlar, zaman daraldıkça siz bu zamanın içini daha iyi doldurmanız gerekeceği için zamanınızı masa başında verimli geçirmeniz lazım. Bakın öyle lay lay lom gibi ders çalışma olmaz. Ben size kütüphanede çalışmanızı tavsiye ederim. Evet. Evde çok iyi sistemini oturtmuş olanlar var. Onlara bir şey demiyorum ama evde konsantre olamayan arkadaşlar, konsantre olsa bile bence bir mekan değiştirin. Bir mekan farklılığına bakın. Neden? Çünkü sınavda zaten farklı bir mekanda gireceksin. Varsa dershanenizin, yoksa il halk kütüphanesi ya da herhangi bir kütüphane neyse temin et. Bir gün boyunca orada çalış. Nasıl verim aldığını göreceksin. Çünkü farklı ortamlar insanı motive eder. Dolayısıyla değerli arkadaşım, sen netleri nasıl arttırırsın toparlayarak söylüyorum. Şu dönem için netlerin %70 ve üstü olması lazım doğru sayının. Bu düzeyde değilse o zaman en çok yanlış yaptığın konuları bir deftere yazıyorsun. Ondan ilgili soru çözüm kampı yapıyorsun. Piyasada bir tane zor soru bankası temin ediyorsun. Ondan sonra branş denemesine geçiyorsun. Hocaların soru çözüm videolarını dinliyorsun. Yapamadığın, zorlandığın soruları bir kağıda yazıyorsun. Bir deftere yazıyorsun. Onlara sonra daha sonra tekrar döneceksin.
Yatmadan önce mutlaka tekrarını yapıyorsun. Günlük yaptığın 5-15 dakikalık bir tekrar yapıyorsun. Haftalık tekrarını ihmal etmiyorsun. Ve yine coğrafya adına söyleyeyim. Unuttuğun şeyler ki madenler çok unutulur, göller çabuk unutulur. Coğrafyada ezber çok fazla çünkü. Bunlar da hafıza tekniklerine müracaat edebilirsin. Benim şu kitabı zaten bilmeyenler bilsinler. Burada hem haritalarla hem de hafıza teknikleriyle en çok zorlandığın hususlara ben çözüm getirmeye çalışmışımdır. Madenler unutulabiliyor. Dilsiz harita çıkarmayı da yine tavsiye ederim unuttuğun konulara yönelik. Yine küçük kağıtlara post-it deniyor galiba onlara. En çok sıkıntı yaşadığın tarihten de olabilir. Bunlar küçük kağıtlara yaz, belli yerlere az. Yani hatırlaman için elinden geleni yap. Şu son 4 ay adeta at gözlüğü takmış gibi hedeften başka bir şey görme. Konsantrasyonunu koru. Moralin, motivasyonun üst düzey olsun. Bu 4 ayda çok şey değişir. Tekraren söylüyorum. İnsanı rezil de eder, vezir de eder. Sıfırdan başlayan bir insan bile sıfırdan emin olun 90 nete çıkabilir. 70 nete gelmiş bir insan zaten çok daha rahat 90 nete çıkabilir. Sadece sabır ve inanç gerekiyor diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.